Evet değerli Kütahya Habercim YouTube kanalı takipçileri, yine programımıza hoş geldiniz. Dakika 43 programına uzun süredir sizlerle birlikte değildik. Tabii ki bu uzun süre yaklaşık 5 haftayı buldu. Bir ayı geçkin süredir Özkan Ervüz kardeşimizle canlı yayında sizlerle birlikte değiliz. Bundan dolayı özür diliyoruz. Kusura bakmayın. Bazı sebeplerden dolayı uzak kalmak durumunda kaldık. Bizlik bir problem değil ama bundan sonra inşallah maç önü ve maç sonu yorumlarımızda yine sizlerle birlikteyiz. Az önce maçtan çıkıldı. Sıcağı sıcağına bir yorum yapacağız. Sıcağı sıcağına bir program olacak. Sivas Belediyespor karşısında Belediye Kütahyaspor'umuz gerçekten kötü bir maç oynadı. İlk yarı özellikle çok kötüydü. İkinci yarı biraz toparlandı diyebiliriz ama şimdi Özkan bu yorumları yapacak size. Ben sadece şöyle bir genel bilgi vermek istiyorum. Biz Özkan'la sezonun başından beri yapmış olduğumuz programlarda hoca hakkında 10 hafta vermiştik. Yani Özkan da 10 hafta dedi, ben de 10 hafta dedim. Şu an 10. haftadayız. Artık bilmiyorum, 8. haftada hoca ile ilgili bir karar alınacaktı ama daha öncesinde biliyorsunuz Emrah da bu takımın iyi olmadığını söyleyip takımdan ayrılmıştı. Bu takımla şampiyon olunamayacağını, playoff'a bile kalınamayacağını söyleyip takımdan ayrılmıştı. Ki biz burada Özkan'la birlikte bunu defalarca söyledik. 8. 7. sırada gidip geliriz diye, ki bu hafta da yine öyleyiz. Şimdi yorumları sana bırakıyorum. Kalede 2 haftadır Serkan var takımımızda ve takımımız ilk 45. dakikada golü yiyor. Sonrasında devreye giriyoruz. Oyuncu değişiklikleri oluyor ve biz 68. dakikada yine haftalardır tepki gösterdiğimiz, taraftarın tepki gösterdiği Can Muhammed Vural kurtarıcı gibi geliyor ve takımı 1-1'e eşitliyor. Sonrasında yine bir karşılıklı iki pozisyon var ama çok da önemli değil pozisyonlar. Bir kırmızı kartımız var ve sonuç 1-1. Ligin sonuncu sırasındaki Sivas Belediyespor'a ve bu ilk hafta yapmıştık seninle canlı yayında. Bu takım ilk hafta kadrosu eksik olduğu için, lisans çıkaramadığı için maça da çıkamamıştı ve 3 puan eksiyle başlamıştı sezonun başında. Söz sende.
Şimdi yaklaşık bir ayı geçen zamandır yayın yapamıyoruz. Sebep olarak da benim iş yoğunluğumdan dolayı yapamıyoruz. Kütahya merkeze biraz uzaktayım. Hafta sonları da gerek nöbettir gerek değişik şeyler, aileye vakit ayırma gibi şeylerden dolayı yayın yapamıyorum. İlaveten yayın yapacak çok da bir sebep bulamadığımız için yayın yapamıyoruz.
Sadece senin sebebin değil. Artı
Yani hani oturup neyi konuşalım diyeceğiz. Ondan dolayı tüm izleyenlerden özür diliyoruz. Kusura bakmasınlar ama yaşam gailesi bunu gerektiriyor maalesef.
Bana özelden de yazan abi hayırdır sizi kim susturdu tarzında yorum yapanlar vardı.
Yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bana denk geldi. Elhamdülillah zaten konuşulacak bir şey yok.
Yani bizi kimse susturamaz.
Susmaya gerek yok her şeyden önce. Yani çünkü konuşulacak bir şey yok. Bu arada bu yayına kızlarım da geldim. Onlara da teşekkür ediyorum.
Evet.
Zeynep Ada, Melike, onlar da destek. Artık Beyaz TV gibi olduk.
Hoş geldiniz.
<laughs> Yorumcu alıyoruz.
Evet. Haftaya da ben de kızlarımı getireyim.
Aynen, sen de getir. Şimdi şöyle bir şey var. Derinden toplamak gerekirse biz her hafta 10-15 arkadaş bu maça gidiyor musun? Maça geliyorum. Nerede izleyelim? Her hafta bu sayı düşmeye başladı. Çünkü neden? İnsanlar cumartesi günü de çalışan vatandaş sayımız çok fazla. Pazar gününü bir aktiviteye ayırması lazım. Ya Kütahyaspor maçına gidecek ya ailesiyle vakit geçirecek. Tribünler boştu. Dikkat çekmek istediğim nokta.
Çok boştu.
Kütahya halkı sırtını dönmedi. Kütahya halkı artık tamam dedi. Ve bunu 10. hafta dedi.
Yani her sene aynı durum olduğu için.
Aynen. Şimdi bir Kütahyaspor'un tarihinde bu kadar kötü top oynadığı, güzel kadro kuruldu ve top oynadığı bir döneme rastlamak zor.
Güzel kadro derken şu anki oynanan takım mı?
Yani şu anda bir paralar verilip bir oyuncu, yani biz şu anda kayyuma düşmedik.
Evet. Evet.
Gelirimiz de sıkıntılı değil. Kütahya Belediyesi var.
Kötünün iyisi diyorsun yani.
Aynen öyle. Ama ben bunu Kütahyaspor tarihine Tokuş dönemi diye geçilmesini istiyorum. Bunu Kütahyaspor'un negatifine yazılmasın. Yaşım 40, 25 senedir en az aktif olarak Kütahyaspor'u takip ediyorum. Ben bu kadar aciz sahada Kütahyaspor görmedim. Bunun altını doldurmak istiyorum. Bu transferler çıkıp da bana göre yapılmadı, buna göre yapılmadı, o beni ilgilendirmiyor. Çünkü sene başında ne denildi? Şampiyonuz. O sene bu sene.
Sene başında hem Erdinç'i, onun yanında Yusuf Atasoy'u, bunun yanında Talha Mayhoş'u gönderilirken Yusuf Hoca şunu demişti.
Talha Mayhoş.
Bana isimli adam değil, bana asker adam lazım, koşacak adam lazım dendi. İşte sahada kim koşuyor, kim koşmuyor görüyoruz. 15. sırada olan Sivas Belediyespor bizden fazla. Topla mücadelesi çok iyi. Koşu oranları çok iyi. Geri dönüşleri çok iyi. Yani defansta bile bizden fazla çoğalıyorlar ki açıkta da çok öyleler. Yani anlamsız bir durum var ortada.
Yani bu karşımızda bu hafta oynadığımız rakip lisanslarını yetiştirememiş ligin ilk haftasını, yani bırak yeni takım olmayı, bu adamlar daha ilk yarı biterken oturacak bunların oyun tarzı.
Evet. 3 puan ceza yemiş bir takım.
Aynen öyle. Yani Osmaniye ile biz geçen hafta Osmaniye karşısında galip geldik. Şanslı.
Yani iyi bir oyun yoktu Osmaniye karşısında.
%99. İyi bir oyun yoktu. Konyaspor karşısında alınan galibiyetten sonra Konya medyasını takip edenler var mı merak ediyorum.
Yine Kütahya yine rezalet. Konya medyasının girip bakabilirler.
Yani şu
Kütahya'da yine kara gün. Bir sene önce de aynıydı. İki penaltıyla onları yenmiştik. Talha Mayhoş'un hat-trick yapmış olması lazımdı.
evet.
Yaşatı. Yine öyle.
Bir sene önceki takım iyi oynayarak yenmişti.
Aynen.
Bu takım yürüyerek yendi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani
Yani şöyle bir şey var. Birincisi sene başlarken, geçen senede bu senede seninle bir şeyin altını çizdik. Kütahyaspor'un teknik direktörlüğü yardımcı teknik direktörle doldurulacak bir kota değil.
evet.
Şimdi rahmetli babamın bir lafı vardı, İngilizlerin bir lafı var derdi. Biz ucuz mal alacak kadar zengin değiliz diye. Burada anlatılmak istenen şu, siz ucuz parayla şampiyon olamazsınız.
Hatta şunu da konuşmuştuk hatırlarsan. Sportif direktörümüz hakkında, Efraim Hoca hakkında takıma biraz çeki düzen vermesi gerekli diye.
Evet Efraim Hoca.
10 haftada o da bir şey yapamadı.
Şimdi burada herkese yazar.
Yani
Bak bu mağlubiyet herkese yazar. Bu puan kaybı, puan kayıpları herkese yazar.
bence ben bu maçı mağlubiyet olarak görüyorum. Sen nasıl değerlendiriyorsun bilmiyorum ama.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ha şimdi şöyle bir şey var. Galatasaray Bayern Münih'e iki maçta da 5 gol yedi, 2 gol attı.
Evet.
Ama hiç kimsenin kafası önüne düşmedi. Kora kor mücadele ettik. Biz atamadık, onlar attı. Bak 6 puandan olduk.
Topa sahip olma oranlarımız Bayern'den daha fazlaydı bir de.
Aynen. Aynen ki Bayern Münih yani bu 100 yıllık futbol kültürü oturmuş.
Evet. Dünyanın en iyi takımı.
Takımın liderini satıp bir sene sonra yeni bir lider oluşturabilecek. Altyapısı cayır cayır çalışan. İşte dün Almanya karşısında o çocuklar yenilseydi bir şey der miydik?
Evet. Çok güzel bir galibiyet.
Hayır demezdik. Tamam, keşke yenilmeseydiniz derdik ama şimdi ben Kütahyaspor için diyorum arkadaşlar, arkamızda durun, arkamızda durun. Ya arkanıza durulacak ne var?
Yani.
Şimdi biraz da doneleriniz neler?
Şimdi Bilal Bilal dedik. Bilal 4 haftadır ilk 11'de yok. Sebep? Hani bu takımın Bilal üzerine kurmuştun.
Evet.
Bence 4 hafta önce bir sistem değişikliğine gitti. Bilmiyorum maçta fark ettin mi? Orta sahayı Bilal üzerinden kuruyordu ve uzun toplarla gidiyordu. Şimdi Bilal'i çıkarttı. Başka bir sistem nasıl diyelim işte sağ ve sol Halil İbrahim Pekşen ve solda işte Önder'le kanatlardan gitmeye çalıştı. İyice takım çöktü. Çünkü baştan takımı hazırladığın sistem senin orta saha, dikine oyun bu. Şimdi de değiştirdin kanatlardan. Artık haftaya ne olacak bilmiyorum. Çorba oldu oyun.
Bizim onu yapabileceğimiz tek kadro Yasin Reis, Talha Mayhoş, Muhammed Enes Gök olan kadroda o olurdu.
Evet. Olabilirdi.
Ortada Onur Garip'le Yusuf onu hani mesela o kadroda yine bu denenirdi.
Ortada Yusuf. Yani
Çünkü kaliteli ayaklar.
geride Emrah olabilirdi burada.
Aynen öyle.
Kesici.
Aynen. Bilal o dönem için yine vardı, olurdu.
Evet. Bilal yine.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Muhammed Can Vural ve Bilal hariç aklınıza gelen bir isim söyleyin desem.
Mesela Feyyaz'ı söyleyebilirim ben sana. Feyyaz kurtarıcı golcü oldu birkaç haftadır. Yani Can Muhammed'le.
Evet.
Bu adamı neden ikinci yarı almıyorsun? Tamam yaşı itibariyle belki takılabilir 34 yaşında ama yani biraz daha erken al.
İkinci yarı oynat.
23-25 yaşında olup sahada nal toplayanlara ne yapacağız?
Olmayanlar var.
Sahada olmayanlara.
Yani
Şimdi baştan sona A'dan Z'ye yanlış yönetim tarzı, yanlış yönetim tarzı, yanlış hoca seçimi, hoca seçimlerine tamamen terk edilmiş transfer.
yönetim yok bence. Onu işte yönetim yok.
Yani yönetim tarzından buradan arkadaşlar üretsin. 3 haftadır yönetim istifa diye bağıran ben değilim. Biz yayın yapmıyorduk.
Evet.
Bizden bilmesinler yani.
Evet.
Hani biz kimseyi koordine etmiyoruz.
Evet.
Koordinasyonda biz yokuz. Herhangi bir X partinin belediye başkan aday adayına da çalışmıyoruz bu arada. Altını çizmekte fayda var.
Kimseye çalışmıyoruz. Bağımsız yorumlarımız kimseye.
Çünkü aynen bizim Kütahya Haberci'nin Instagram ve Facebook sayfasına da baksınlar, herhangi bir reklam da göremezler.
Evet.
O dönemden bu döneme kadar. Bu dönemden sonra alır mıyım? Tabii ki alırım. Kimse kusura bakmasın.
Şimdi yine sen sezonun başında şunu söylemiştin. Ben hatırlatayım sana. Sen de evet söylemiştim diyeceksin. Halil İbrahim Pekşen ile ilgili.
Evet.
Demiştin ki 3 sene önce alsaydık iyi olurdu.
Evet.
Şimdi Halil İbrahim Pekşen bu takımın en kötü oyuncularından birisi. Yani şimdi şöyle düşünüyorum. İyi deyip alıp da hani bizde kötü çıktı demek biraz sıkıntı geliyor. Ya da işte şu an Erdinç Kayseri Karşıyaka'da dün sonradan girdi maça ama yani Erdinç bu takımın defansında olmuş olsaydı bugün belki bu golü yemezdik. Ya da 2 hafta önce biliyorsun burada oynanan maçta son dakika golü yemezdik diye düşünüyorum yani.
Bir ay boyunca Enes Nalbantoğlu Kütahya Spor yönetiminden haber bekledi.
Yani rakam olarak da 1750 civarında bir rakam, 1800 civarında.
Evet.
Yani 1500'e bir buçuğu anlaşılabilirdi.
Yani ben isim, bak bugün seninle uzun zamandır yayın yapıyoruz. İsim olarak eleştirmedik. İsim olarak da isim olarak transfer yapın da demedik.
Artık söyleyebiliriz yani.
Ama bu liglerde tanınan, Tavşanlı'da top oynamış İbrahim Zeytin diye bir arkadaşımız var.
Evet.
Deneyebilirdiniz. Yani İsmet Benli ki bak destekliyorum.
Peki sen yine sezonun başında dedin iki tane Kütahyalı oyuncu başka ligde oynuyor.
Evet.
Yani başka takımlarda oynuyor.
Evet. Evet.
Hem başka ikinci ligde oynayan var Kütahyalı. Bunları alabilirdik. Ricacı olabilirdik. Taylan'ı aldınız. Taylan'a şans vermiyorsunuz. 2 haftadır işte orada kötü. Bence orada İsmet Benli'nin hatası vardı. Öyle bir gol yedi. Tamam öne çıkması gerekiyordu. Ama yani şimdi hemen bir gol yendi diye bizim Kütahyalı kardeşimizi neden kesiyorsun?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ayağın altından top kaçırıp kaç tane gole sebep olan arkadaşlar var.
Evet.
Gol pozisyonuna sebep olan arkadaşlar var. Onları ne yapacağız? Ben şunu demek istiyorum. Altyapıdan oyuncu alınıp bir şey denenseydi amenna. Derdim ki yeni bir takım oluşturuyoruz, altyapıdan geliyor. Şimdi Nevşehir Belediyespor ve Sivas Belediyespor kökenli bir takım olduk.
Evet.
Neden? Hocamızın saygıdeğer, Ordinarius hocamızın bir önceki dönem çalıştığı futbolcular. Bu futbolculardan
Ya bir de şimdi bu adama dendi ki, sözünü kesiyorum ama yani biraz kırgın olduğum için. Ya çok iyi takımı çalıştırıyor. Çok iyi koordine ediyor. Çok iyi kondisyon veriyor. Takım asker gibi koşuyor. Nerede? Ya 15. sıradaki Sivasspor karşısında yani yürüyoruz yani. Bundan önceki Osmaniye Belediye, tamam Osmaniye kendine özgü bir takım. Kapanıp ondan sonra saldıran bir takım. Ama sen bunu açana kadar yani 60-70 dakika geçti ya.
orada zorlandı.
Nerede kondisyon? Bu takımda kondisyon diye bir şey yok yani bence.
Ya
Hepsi kilolu oyuncuların.
kondisyon için şükredeceksek Özdemir Arat'ın kondisyonerliğinin üstüne tanımam.
Yani.
Tanımam, yoruma bile benim nazarımda. Benim nazarımda yoruma bile kapalıdır. O zaman bu arkadaşa, bu hocamıza, bu zatı muhtereme ne gerek vardı? Hikmet Hoca'dan rica etseydik.
Evet.
İnan kötü olmazdı bak. Gerçekten Özdemir Hoca maçı hazırlasaydı, Hikmet Hoca da şey yapsaydı, kadroyu kursaydı. Ne olurdu? Ne değişti? Tanımadığımız birine veriyoruz. Şimdi Polat Hoca bir.
Bence Polat Hoca şu an gelmiş olsa, sen de biliyorsun canlı yayına çıkarttık Polat Hoca'yı.
Bunlardan daha iyi.
Yani şu takımı 1-0 yenerdik biz.
Aynen.
Yani defansta bekletir 1-0.
Aynen. En kötü.
Ya da 2 hafta önce 3-2 olan maçı biz gene 1-0 alırdık.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Etti mi 6 puan? Biz yani şu an çok iyi durumda olurduk yani. Potanın içinde olurduk.
Kuşadası'na maçı vermezdi.
En azından.
Vermezdi. Açıkçası söyleyeyim. Ha.
Ahmet Hoca, Ahmet Yavuz Hoca, şu Ahmet Yavuz Hoca'nın elinde olsa şu takım bence daha güzel kurabilirdi.
O.
Çünkü 3 sene önce Halil İbrahim Pekşen'i isteyen oydu. Feyyaz'ı isteyen oydu. Onun zamanında bu oyuncular alınmadı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi geldi oyuncular yani.
Ben şu son 5 senede isim sayacağım. Polat Hoca, Ahmet Hoca, İsmail Güldüren, Bekir Ozan Has, Yusuf Tokuş. Bir tanesinin Ahmet Hoca'nın kart vizitine tamam. Kart vizitine lafım yok.
Evet.
Geri kalan 4 isim, şöyle yapalım, daha Rabia gibi oluyor ama.
Evet.
Hani geri kalan 4 ismi ne yapacağız? Biri yardımcının yardımcısı Bekir Hoca.
Evet.
İsmail Güldüren yardımcı hocaydı.
İsmail Güldüren 4 yıl boyunca takım çalıştırmamış.
Hoca oldu. Bizde aynen.
Bize geliyor.
Aynen. Onunla sen iyi değilsin deyip yardımcının yardımcısına takımı veriyoruz.
Evet.
Neden? Maliyet. Peki 4 senedir harcanan paranın hesabını kim verecek? Kim verecek?
Seçimler var Mart'ta.
Mart'ta seçimler var. Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Evet.
Son yani Kütahyaspor Alim Hoca'nın seçim vaadi idi.
Birinci lige çıkacaktı takım.
Bakın Kütahyaspor'u niye aldın? Yazıklar olsun demiyorum. Seçim vaadi idi.
Kanal Kütahya projesi gibi, Göğüs Hastanesi projesi gibi.
Devlet Hastanesi projesi gibi.
Yani bu da bir seçim vaadiydi. Şimdi bu seçim vaadi her geçen gün daha ayağına dolanıyor. Sinpaş artık bu paraya yetişemez oldu. Hasbelkader arkadaşlarımız var, duyuyoruz. Kaptanına soruyorsun bu takım nasıl? Hocam bu takımdan pek bir şey olmaz. Tamam o zaman sen git demek ne demek?
Ya şimdi 17 milyon civarında, işte 20 milyon civarında paralar konuşuluyor. Şimdi yayınımız biraz uzadı ama artık uzun süredir yapmadığımız için söyleyelim.
Aynen hepsini toptan yapıyoruz.
Şimdi şöyle söyleyelim. Sana ve bana bu bütçeyi verdiler. 17-20 milyon aralığında. Güzel bir kaleci. Taylan'ı aldık kaleye. 1 milyon diyelim. Şimdi ne yapacağız biz? 6-8, iki tane ortaya birer buçuk milyonluk iki kafaya oynayan ikincilikten iki topçu aldık. Etti mi 4 milyon.
3-4 evet.
İki tane kanatlara birer buçukluk aldık mı? Etti mi 7. Forvet'e Fuleli, tanınmış ikincilikten güzel en az 15 gol ortalaması olan bir topçu. Onu da 1,5-2'ye aldık mı? Etti mi 8,5?
9 de.
8,5-9. Bunların yanına 500 bin, 500 bin. Tabi defansa da Erdinç ayarında bir tane düzgün bir oyuncu. Etti 14 milyon. Hadi 500'lü 600'lü 1'di derken 17 milyona geldik. E şimdi bizde isim yapıcı, bizde ikincilik görmüş bir tane oyuncu var. Yok yani oyuncularımız.
İsmet bende.
Yani ya da bir de Taylan'ı sayabiliriz. Hadi Taylan çok kısa sürede Galatasaray altyapılı ama yani buraya bizim en az 7-8 tane ikincilik görmüş topçu almamız lazımdı. Ki biz o zaman yönetimdeyken bunu söyledik ki takımımız Batman Belediyesi'nden sonra 4 puanla takımı ikinci sırada bitirdi o sene. Ki önerdiğimiz oyuncular alındı. Alim Hoca o zaman bizi dinledi ama şimdi demek ki içeride de bir sıkıntı var yönetimde. Dinlenmiyor ya da farklı durumlar var maddi olarak.
Bak ben en özetini söylüyorum. Kütahya Belediye olarak bu takıma destek veriyorsanız 4 senedir yapılan bir yanlışın altını çizelim. Belediye spor arkadaşım bu takım. Kütahya'nın futboldan anlayan isimleri bir araya gelir. Arkadaşım benim size 10.7, 10.8, 12 neyse bir bütçe ayırıyorum. Bu bütçeyi bilenlere verir yönetim.
Evet.
Siz belediye başkan yardımcınızı, kulüp başkanı, isimleri tamamen sallıyorum. Kimse tabii şube müdürünü, genel kaptan, veznedarını, muhasebeci. Siz bunu alır da belediyenin, ben bunu haftalar önce söylemiştim, sen çok doldum demiştin, hatırlıyor musun bana?
Evet.
Belediyenin bir uzantısı haline getirirseniz uzantı böyle saplanır işte. Şu anda bu uzantı saplandı.
Ama Kütahya Belediyesi'nin tek sorunu değil, Kütahya Belediyesi'nin birçok sorunu var. Kütahyaspor'da bu sorunlardan biri oldu. Ve yarın bir gün seçim kaybedilirse sebeplerinden biri de Kütahyaspor olacak.
Bence %50'si.
Yani olabilir.
Ya da %51 diyelim yani. O olacak yani. Şimdi
Yani ben şunu söylüyorum, hala bunu söylüyorum, ısrarla söylemeye devam edeceğim. Güral ailesi ile barış imzalanmalı, gerekirse kapısında yatılmalı ve bir şekilde bu Kütahyaspor'u Güral ailesine vermeden üst ligleri göremezsiniz. Çünkü lobiniz yok. Nazilli nasıl aldı elinizden? Lobi yok. Batman maçlarında şaibeli maçlar vardı. Neden? Lobiniz yok. Mersin İdman Yurdu bizden çıktı.
Hopa.
Lobiniz yok. Yani bunlarla yarışırken lobin yok. Dönüyorsun playoff'a, orada zaten hiç lobin yok. Yani Artvin Hopa maçından sonra gelir taraftarını, gelir basın mensubunu tokatlarsın ondan sonra. Başkasına gücün yetmez. Artvin'de üstünden geçerler, gıkın çıkmaz. İskenderun'da yeşilliğe yatırırlar sizi, ters kelepçe yaparlar yöneticilerine. Gıkın çıkmaz. Kütahya'da gelir erkekliğin kendi vatandaşını öder. Onun için yönetim istifa diyorum. Teknik hoca istifa demiyorum. Futbolu bırakması gerektiğini düşünüyorum. Balede falan iyi olabilir, bir denesin kendini. Ama başka ilaveten diyeceğim bir şey yok. Karlı bir kış gününde <laughs> yine içimizi ısıttı bizim Sivas Belediyespor sağ olsun sinirden. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.